Bülent Ersoy'un yeşerdiği yeni imajı sosyal medyada gündem oldu. Bülent Ersoy Türk müziğinin en önemli seslerinden biri. Halen daha sahne alıyor ve aldığı sahnelerde sesiyle dinleyicilerini büyülüyor. Tabii sesi kadar sık sık değiştirdiği imajıyla da gündem oluyor diva. Son imajı ise yeşil ağırlıklıydı. Yeşeren Ersoy'a değişik benzetmeler yapıldı. Bülent Ersoy sık sık renk değiştiriyor. En son Barbie akımına da katılmıştı. 30 Ağustos kutlamaları için Alaçatı'da bir mekanda sahne alan Bülent Ersoy performansıyla ayakta alkışlandı. Ancak performansı kadar yeşil imajı da dikkat çekti. Bülent Ersoy yeşil saçlarıyla dikkat çekti. Bülent Ersoy, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Alaçatı'da bir mekanda müzikseverlerin karşısına çıktı. Türk sanat müziğinin divası, tepeden tırnağa yeşile büründüğü sahnesiyle Çeşme'de zafer coşkusu yaşattı. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını özlemle ve saygıyla anıyoruz. Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına rahmet diliyorum. Bağımsızlık ve hürriyet mücadelemizin yıl dönümü olan 30 Ağustos Zafer Bayramı hepimize kutlu olsun, diyen usta sanatçı, Türk bayrağını öpüp başına koydu. Tolga Çam imzalı bir elbise tercih eden Bülent Ersoy, yeşil saçları ve makyajı ile bütünleştirdiği tarzı ile ilgi odağı oldu. Diva'nın kostümünün kumaşı Paris'ten özel olarak getirildi. Bülent Ersoy, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları kapsamında Alaçatı'daki Şerefe'de sahne aldı.